Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ilk videoma göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. Var olmam gerekiyor. Benliğimden sıyrılmam gerekse dahi. Size de bir yerlerden tanıdık geldi değil mi bu? Tam olarak bu sözcüklerle ifade etmeseniz de toplum içerisinde kabul görülme endişesiyle benliğimizden sıyrılmayı ve dahi kendimize tamamen yabancılaşmayı anlatıyorum aslında. Sokrates böyle bir durumun sebebinin kişinin kendi doğru ve değer yargılarını mantıki bir zemin üzerine oturtmamasından kaynaklandığını söyler. Sokrates bu açıklamayı yaptıktan sonra bu durumu Daidalos'un yapmış olduğu heykellere benzetir. Daidalos'un kim olduğunu ufak bir şekilde belirteyim. Daidalos Yunan mitolojisinde sanat tanrısı olarak bilinen, sanatla özdeştirilmiş bir karakterdir. Kendisi çok güzel yapılar inşa eder, aynı zamanda çok güzel heykeller yapan bir mimardır diyebiliriz. Daidalos yapmış olduğu bazı heykellerin korumasını ihmal eder. Şöyle ki, yapmış olduğu bazı heykellerin etrafında o heykeli koruması için oluşturulan demirleri ihmal eder. Çünkü kendine güveniyordur. Benim yaptığım yapı asla bozulmaz. Bu heykeli ben diktim, hayır bozulmayacak gibisinden düşüncelere sahiptir. Fakat gel gör ki en ufak bir rüzgar Daidalos'un heykelini yerle bir etmeye yeter. Sokrates de düşünce ve değerlerimizin mantıki bir zemine oturmadığı sürece bu şekilde darmadağın olacağını söyler. Bu düşüncelerimizin ya da değerlerimizin yanlış olduğu anlamına gelmez. Sadece onları kavrayan, onları koruması gereken yapının yani mantıki zeminin eksik olduğunu ifade eder. Şimdi bu durumun sinema dünyasında nasıl işlendiğini hep beraber izleyelim. Yakın plan. İran sinema dünyasının büyük yönetmeni Abbas Kiarostami'nin yönetmenliğini yapmış olduğu bu filmimiz tamamen gerçek hayattan esinlenmiş ve asla kurgu kullanılmamış bir filmdir. Ve bence filmi zaten diğer filmlerden teknik olarak ayıran en bariz tema budur. Çünkü birçok filmde gerçek hayattan alınmış dahi olsa içinde bazı kurgular bulunmaktadır. Fakat Yakın Plan filminde hiçbir kurguya yer verilmemiştir. Ve dahi oyuncuları da olayı gerçek hayatta deneyimlemiş kişilerdir. İçinde bulunduğu dünya ile içinde büyüttüğü dünya arasında sıkışıp kalmış, zihninde fark edilmenin ve sanatın arzusu, dış dünyasında ise maddi geçimsizlik ve bu maddi geçimsizliğe bağlı toplum tarafından değersizleştirilmenin sancısını yaşayan bir adam.
Hüseyin Sabziyan kendisi Muhsin Mahmelbaf hayranıdır. Çünkü ona göre Mahmelbaf kendisi gibi toplum tarafından ötekileştirilmiş, maddi geçimsizlik yaşayan insanların dilidir. Hüseyin Sabziyan var olmak için bir başka karaktere bürünmüştü. Artık kendisi hayranı olduğu yönetmen Muhsin Mahmelbaf'tı. Buna rağmen mutlu olmadığını ve hatta bu durumun onun için çok yıpratıcı bir şey olduğunu ifade eder.
که من همون شخصیتم
چی هستی؟
و همون شخصیت مخملباف هستم. برام مشکل بود که بتونم نقش کارگردان اونجا برای اون‌ها بازی کنم و با در نظر گرفتن این نکته که اعتماد به نفس به من می‌داد، مورد احترام قرار می‌گرفتم، مورد تفقد قرار می‌گرفتم، به من احترام می‌گذاشتن.
از طرف کیا؟
هر چی که می‌خواست از طرف این خانواده، هر چی که می‌خواستم به می‌دادم. به اصطلاح مثلا بهشون می‌گفتم که این قسمت این کمد رو بردارید، این سنگین بذارید اونجا، قبول می‌کردن، می‌گفتم ما می‌ذاریم. می‌گفتم که این درخت رو ببرید، مثلا من می‌گفتم می‌برید. من تا حالا خیلی‌ها حتی جابجا کردن یه شی رو به کسی می‌گفتم انجام بده، مردد بود، انجام نمی‌داد، چون من در اون طبقه که بودم حرفمو نمی‌خرید. اما اینجا دیدم تا در نقش ایشون در اومدم، همه این‌ها من غیاب به اصطلاح تسلیم صحبت من شده بودن و باورم می‌کردن این‌ها. و موقعی که من از اونجا می‌اومدم بیرون، حتی همون شبی که اومدم بیرون من پول رو گرفتم، دیگه از اون شخصیت هم استحاله شدم. اومدم دیدم همون سبزیانم، همون فردی که دیگه مستاصل یه مقدار پول تو جیبی حتی که می‌خواد بگیره برای خودش، که بریم خونم اون سرای افسری اون 24 کیلومتر خاوران که منزلمونه، تا اونجا بریم یه دونه پفک من بخوام بخرم واسه بچه‌م، مونده بودم که چجوری پول درارم. اینه که می‌دیدم باز همون فرد فقیری هستم و همون فردی که هستم که در طبقه خودم قرار گرفتم. برمی‌گشتم به طبقه خودم. باز این بود که شب می‌خوابیدم، دوباره صبح که می‌شد می‌خواستم برم اونجا بر اون‌ها نقش بازی کنم، برام مشکل بود، سخت بود برام خیلی. اما با این حال با علاقه‌ای که داشتم به این مسئله و از طرف دیگه مضاف بر این که این‌ها به من احترامم می‌گذاشتن.
Yaşadığı durumun onun için aslında ne kadar zorlu olduğunu ifade eden Sabziyan yine de bu durumdan vazgeçemediğini belirtiyor. Çünkü Sabziyan toplum içerisinde kabul görülmenin yolunun ünlülük ya da para olduğunu düşünüyor. Aslında kendi kendini düşündüğü ya da kurduğu bir durum değil. Ne yazık ki toplumda bu tarz bir algı var ve bunu inkar edemiyoruz. Özünde iyi biri olan ve aslında kimseye yalan söyleyip aldatmayacak olan Sabziyan'ı bu duruma getiren şey sadece toplumun ona dayattığı bir düzen değildi. Aynı zamanda Sabziyan'ın kendi içerisinde bulunmayan referans noktasını bir başka yere, topluma, insanlara vermiş olmasıydı.
Videonun başında hatırlayacaksınız. Sokrates'in insanların değer ve doğru yargılarını yıkan şeyin insanın kendi mantıki düzlemde bu değer ve doğru yargılarını temellendirmemiş olmasından bahsetmiştik. Hüseyin Sabzian'ın insanların yanında farklı bir kişilik olması, kendisine olmadığı biri gibi tanıtmasının sebebi de buydu aslında. Çünkü Sabzian kendi değer ve doğru yargılarını mantıki bir zemin üzerine oturtmamış, toplumun ona yüklemiş olduğu düşünceden yola çıkmıştır. Doğrusunu isterseniz sadece Sabzian'ı suçlu bulamayız burada. Çünkü toplumun kabul etsek de etmesek de böyle bir dayatması var. Fakat toplumun bu yargısı biz onu kabul ettiğimiz sürece vardır. Biz onu kabul etmediğimiz zaman yoktur. İfade etmek istediğim, söylemek istediğim şeyler toplumda bulunan tüm kurallarla ya da bütün doğrularla tamamen çelişmemiz veya çekişmemiz değil. Benim burada vurgulamak istediğim şey, eğer bir şeyi doğru olarak kabul ediyorsanız ya da eğer bir şeyi değeriniz olarak görüyorsanız bu şeye neden değer atfettiğinizi ya da neden doğru olduğunuzu her şeyden önce, herkesten önce kendinize inandırın. Çünkü kendi içimizde kabul etmediğimiz, benimsemediğimiz, doğru bir zemine oturtmadığımız bütün doğru ve değer yargılarımız farklı insanlarla bir araya geldiğimiz zaman ne yazık ki kayboluyor. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.